Çok kıymetli valim, değerli milletvekilim, kaymakamım, AK Parti İl Başkanım, belediye başkanı arkadaşlarımız, ilçe başkanlarımız, il genel meclisi ve belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, çok kıymetli evcilerli hemşehrilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, doğalgaz törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce İbrahim Bey vekilimizin de söylediği gibi hakikaten mutlu bir gün, huzurlu bir gün. İnsanlarımızın daha rahat, daha konforlu ve daha ucuza bir enerjiyi kullanmaları, onların ailelerinde huzur içinde bu soğuk kış günlerinde yaşadığımız günlerde huzur içinde oturmaları bizim için büyük mutluluk. Sayın Cumhurbaşkanımız ilçemizin tüm illerinde, ülkemizin illerinde, ilçelerinde ve sonra beldelerinde, köylerinde adım adım doğalgazı yaygınlaştırıyor. Bunun için çok büyük bir destek ve emek veriliyor. Bir taraftan enerji bağımlılığımızı azaltmak, yerli ve milli enerjilerimize ulaşmak, öbür taraftan da mevcut enerjinin yaygınlaştırılmasını sağlamak. Değerli kardeşlerim, değerli hemşehrilerim, bugün sabahleyin gelirken sordum, biz bugün Türkiye Cumhuriyeti olarak bin metreküp doğalgazı kaç paraya alıyoruz diye. dokuz yüz dolar dedi E P D K. Kaç paraya veriyoruz? iki yüz on dolara. Bir ülke düşünün, dokuz yüz dolara aldığı bin metreküp doğalgazı vatandaşı rahat etsin diye iki yüz on dolara veriyor. Sanayiye de yedi yüz dolara veriyor. Bu yıl yalnızca BOTAŞ'ın zararı için yatırdığımız sırf bu nedenlerle hazineden para üç yüz milyar civarında bir parayı buluyor. Yalnızca konutlarımız için elektrik ve doğalgaz desteği yüz kırk milyar liraya geldi. Bugün Maliye Bakanımız açıkladı. Bu çok önemli bir kaynak. Avrupa'da da dünyada da enerji krizlerinin yaşadığı bir dönemde Afyonkarahisar'ın en uzak, en ücra köşelerine kadar doğalgazı götürebilmek, bu iradeyi ortaya koymak ve bunun peşinde koşup bunu gerçekleştirmek ancak Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lidere ve onun arkadaşlarına nasip olur. Bu herkes kullansın, güle güle yaksın. Az önce İbrahim Bey vekilimiz dedi, yani gaz bulmaktan rahatsız olan acaba niye biz bu gaz bulduk, niye petrol bulduk diyen bir kısım insanları görüyoruz. İnsan üzülüyor. Vatanımızın her bir iyiliğine hep beraber sevinmemiz lazım.
Otomobil yaparsak sevinmemiz lazım. Gaz bulursak sevinmemiz lazım. Petrol bulursak sevinmemiz lazım. İyilik olursa sevinmemiz lazım ki bu topraklara ait olduğumuzu daha çok hissedelim. Ben bu gazda emeği geçen Sayın Cumhurbaşkanımızla, Sayın Enerji Bakanımız Fatih Dönmez, önceki Bakanımız Berat Albayrak Bey'e, bütün valilerimize, milletvekillerimize, belediye başkanı arkadaşlarımıza, Aksa Gaz'ın sahiplerine ve yöneticilerine, il müdürümüz Tuncay Bey'e hepsine teşekkür ediyoruz. Evcilerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bugünden itibaren inşallah evcilerde yeni bir dönem başlayacak. Çünkü doğalgazın geldiği her yerde rahat ve huzur artıyor. Yeni sanayi tesislerinin de gelmesinin önü açılıyor. Bunu yaşayarak göreceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tebrik ediyorum inşallah.